Devletin organizasyonu onu bulmuş. Mağdur durumda olan bir insana demiş ki sen milli duyguların var, milli refleksin var. Gel Asala'yla ilgili rol veriyorum ben sana, bunu yap demiş. Şimdi Türkiye'de milliyetçi duygulara sahip hangi genç hem de devletin katından geldiği söylenen böyle bir şeye, teklife hayır diyebilir? Kolay bir şey midir? Sonuçta da Abdullah Çatlı bir trafik kazasında vefat ettiğinde ben onun cenazesine gitmişim. Kimse gibi kaçmamışım, görünmemeye çalışmamışım. Niye? Ya 17 yıl öncesinde benim demin söylediğim gibi pırıl pırıl bir Anadolu çocuğu olarak tanıdığım Abdullah Çatlı'nın 17 yıl öncesinden itibaren göremediğim, yıllarca karşılaşmadığım bir kardeşimiz.